Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seçim oyunu iki bin yirmi üç oynuyoruz. Bu oyunla ilgili iki video çekmiştik önceden ama ikisi de İstanbul seçim oyunuydu. Bu seferki Türkiye seçim oyunu direkt. Oyuna girdim, daha hiçbir şey yapmadım. Ayarları bile yapmadım. Hatta müziği, müziği kapatalım. Şimdi oyun modunu seçeceğiz. Gerçekçi mod var iki bin on sekiz. Sonra şöyle başlayıp kolay mod, yarışma, miting. Biz gerçekçi moddan başlayalım. Seç dedim. Eğer beğenirseniz seri olarak devam ettireceğim seriyi. Evet. Ben kendi partimi yapacağım. Ki yok, tamam. Hiçbir parti seçmeyeceğim. Sonra bir şey çıkar filan. Biz kendi partimizi yapalım. Amma da parti koymuşlar. Evet. Partimizi kuralım. Renk kırmızı beyaz olabilir. Nasıl olsun? Kırmızı olsun abi. İkinci renk. O da beyaz yapacağım da bu sefer diğer partilerle çok benzeyecek. Neyse. Desenden şey yaparız. Böyle kendimize özgü bir desen seçeriz. Şunu seçelim o zaman. Şunu logoyu seçelim. Ne olsun logomuz? Bizim partimiz nasıl bir parti olsun? Barışçıl bir parti olabilir. <laughs> Ya da güç, yani çok şey değil. Adaleti temsil etsin abi ya. Bunu da Komünist Partisi gibi <laughs> oldu şu. Dur. Siyah yakışmadı ya. Beyaz yakışıyor da beyaz da burada gözükmeyecek. O zaman renk biri beyaz, renk ikiyi kırmızı yapalım. Bu sefer de burası böyle gözüküyor. Deseni değiştirelim. Hemen ayarlıyorum, ayarlıyorum. Tamam, böyle olsun o zaman. İsim. Partimizin uzun adını bir belirleyelim. İsim kuralım. YouTuber'lar Partisi olsun. İyi, kabul etmedi.
Bakayım. Tamam. Bu da Y T P olsun. Seç dedim ama isim rengini ayarlamayı unuttum. Neyse, çok önemli değil. Aday erkek olsun. Lider ismini yaz. Kendimizin ismini yazalım. Doğduğu şehir. Doğduğumuz şehir. Manisa'yı seçelim. Manisa'dayız. Seç dedim ve başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an bayağı bir rüzgar çıktı ama. <laughs> Neyse. Tamamdır. doksan gün var. Uzun bir seri olacak. Tabi izlerseniz, beğenirseniz, isterseniz daha doğrusu. Konvoy geliştirebiliyoruz. Bilanço var. İktidara gelmedik tabi daha. Kanun teklifi meclise gidiyor. Tamam, bir önce bir televizyonla başlayalım. Her gün böyle mesela televizyona çıktık diyelim, bir gün geçiyor. Basit, bunu yaparız. Mitingler biraz zordu sanırsam hafıza için. Yine isterseniz İstanbul seçimi için de oynarız. Bas abi şöyle. Devam. Yine taktiklerinizi de yorumlara yazın. Evet, daha kırk saniye var ya. Tamam. Araba, güvenlik, köprü, eğitim, cami, eğitim, gemi, güvenlik. İki cami, Allah bize gitti, dur. Bir elemanı devirdik, ikincisini de devirdik. Düş artık abla. Sen de düş. Düş artık ya, Allah Allah. Evet, on üç saniye kala yüzde doksan nokta yetmiş beş. İyi abi. Tamam, haritaya dönelim. Bence iyi yaptık. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kaldı seksen dokuz gün. Paramız yirmi bir. Konvoy geliştir desek bir baksak şöyle. Özel koruma, polis eskortu. Hiç gerek yok. Bir haritaya bakalım. iki bin on sekizdeki sonuç nasılmış? Biz neler yapabileceğiz? Tabii biz yokuz. Şöyle. Mesela bizim memleket dediğimiz yer yüzde kırkta. Neyse.
Şimdi olmazsa arkadaşlar şöyle bir Ankara'dayız. Şehri gör. Gör abi şehri. Ankara'yı bir görelim şöyle bir. Hmm, buraları bina yapabiliyoruz. Bayağı bina yapabiliyoruz her yere. Çıkar desem param isteyecek. Ha, gazete haberi çıkarabiliyorum böyle. İyiymiş abi. Para yok ki. <laughs> Paramız olsa. Parti il merkezimiz Ankara'daymış. Şehirde miting yap, ilde anket yap, genel anket yap. Genel anket yapamayız, o kadar paramız yok. Miting yapsam yapayım. beş para gidiyor ya, o da çok kötü. Zaten paramız yok. Her gün bir para veriyor bize, bir lira veriyor. Evet hadi bakalım. Biraz zordu sanki ama. Tren, ev, gemi, gemi. Tren, ev, gemi, gemi. Rüzgar şu an ortalık yıkılıyor. Dur ben kaçırdım. Tren, ev, gemi, gemi. Evet ortalık yıkılıyor. Evet şimdi para bitti abi, para yok. O yüzden başka yerlere gidelim. Abi çok fakiriz ya. Video izle, bütçe topla. Video dışı yapabilirim bunları. Seri yapma, seri olsun isterseniz video izleyip bütçe toplayabiliriz. Yine video dışında ben biraz oynarım. Çünkü sıkıcı yani böyle. Yine bir gün şey yapalım. Şöyle bir televizyona çıkalım. Sonra videoyu bitirelim. Siz de daha fazla sıkılmayın çünkü hep aynı şeyler. Bu oyuna multiplayer falan diyorlardı bir ara. O da gelmedi. Türk şirketi bu arada. Ama maalesef oyunla çok ilgilenmediler daha sonra. Devam şöyle. Bu arada mevcut serilerimizi de izlemeyi unutmayın. Age of Civilizations iki serimizi de izleyin. Konuştum, battım, gittim, öldüm. Oha ne oldu, yüzde bire düşmüşüz. Dur toparlıyorum. Toparla abi. Araba. Lan battık ya, Allah kahretsin. Bir anket yapar bitiririz. Haydi. Çok az süre kaldı hadi. Gönderin abi. Çok batırdık anasını satayım. İki hata yapınca bittik ya, bu nedir? Hadi yüzde elliyi geçelim bari.
Lan, ne oldu ya, ne düştü? Bebek yok. Lan hani, oo, sıçtık biz, tamam bırak. Bırak. Batırdık. Allah çok büyük batırdık. yüzde yirmi. Eyvallah dayı, şu dayı bize biraz kazandırdı ama batırdık bu sefer. Hani bir hata yaptık, battık ya, bu nedir? Videoyu seri yaparız. İzlenmeye göre seri yapacağız dedik ve o oyuna gazete eklemişler. Bak ben onu bilmiyordum. Yo vardı doğru, gazete vardı doğru. Bartın şehrinde C H P anketi basın açısı. Ulan bizde puan yoktur ki. Dur bakayım. Biz Bartın'a gitmedik etmedik. Aslında her şehire gitmemiz lazım da nereye gidiyorum? Param var. on yedi parayla on yedi lirayla üç şehre gideriz anca. Uzun uğraşlar sonucunda Bartın'ı buldum evet. Bizim parti yok. yüzde sıfır. yüzde sıfır <laughs> oy. Bu şehre yola çık. Çık bakayım ki. Yani yola çıkmak artık bir güne. Yola çıkacağız bir gün. Yani yolda şey vardı doğru ya. Gittik biz. Tamam abi atlayalım. Reklam çıktı vallahi, Allah kahretsin böyle şey. on kere reklam çıktı. Neyse bitirelim videoyu. Yani oyunu oynarken sıkıldım yemin ederim. Buradan oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Abicim bu kadar da reklam koymaz. Bari koydum parayı biraz fazla koy. Bu ne anasını satayım, on altı param var ya. on altı liram var. bin tane bile, bin, bin tane ek bütçe bile alsan anca yani kurtarır. beş yüz falan kurtarmaz. Neyse videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Seri olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Duruma göre yani ikinci bölüm gelirse bilin ki seri oldu. Gelmezse olmadı. O yüzden hoşça kalın.